Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza abone olur, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Arkadaşlar bugün sizlere motosikletlerin neden yağ eksilttiği ile ilgili e, bilgiler vereceğim. Arkadaşlar motosikletlerimizi bildiğimiz üzere e, tüm aksamları yağ içinde çalışıyor. E, bunun arkadaşlar e, yağ pompasıyla, yani yağ pompası yardımıyla beraber tüm aksamları e, yağlanıyor arkadaşlar. Motosikletlerimizin pistonları hareket ettiğinde içinde bir basınç üretiliyor. E, bu basıncı giderebilmek için motosikletlerimizin üstünde şöyle bir hava tahliyesi var. E, yani burada olur, farklı yerde olur. Yani motosikletlerin durumuna genellikle üst konumda oluyor. Arkadaşlar buradan yağ çıkmıyor tabii ki. Eğer aşırı şekilde motosiklete yağ konursa oradan yağ çıkar. Yani onun dışında yağ çıkmıyor. Bu e, konmasının sebebi arkadaşlar, e, birinci nedenlerden biri yağı soğutabilmek. Yani yağ burada sürekli bunun içe hava alıp hava veriyor. E, yağı bir nevi soğutabilmek. İkinci sebebi ise arkadaşlar piston basıncını düşürmek. Yani pistonlar aşağı yukarı geldiğinde piston basıncı düşebilmek. Üçüncü neden ise arkadaşlar gene o piston basıncı ile alakalı. Eğer piston basıncı düşürmezsek motorun üstündeki keçeler patlıyor arkadaşlar. Çünkü o piston basıncı komple yükünü keçeler taşımak zorunda kalıyor ve keçeler patlıyor. Şimdi arkadaşlar motosikletlerimizin belli bir aralıkta e, yağ değişimi olması gerekiyor. Bunun sebebi ise e, yağ kalitesi ve e, yağın e, kalitesinin bozulması arkadaşlar. Yani özelliğini kaybetmesi. Şimdi motosikletlerimize genellikle e, her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani ben bunun inancındayım. E, herkes iyisini yapmak ister. Tabii bu yüzde doksanlık kısmı gibi söyleyeyim ben size de kaliteli motor kullanan arkadaşlarımız için geçerli bir şey bu. Ama e, kaliteli motor kullanmayan arkadaşlarımız, yani pahalı motor diyeyim ben size, kaliteli derken pahalı motosikletler kullanmayan arkadaşlar ise arkadaşlar e, motosikletlerine ucuz yağ kullanıyorlar. Ucuz yağ da belli bir mesafe içinde ömrünü tüketiyor arkadaşlar. Bu tüketilen yağlar, ömrünü tüketilen yağlar e, kendi özelliğini kaybettiğinden dolayı buharlaşmaya başlıyor. Ve bu hava kanalından, bu hava kanalından buhar olarak atılıyor arkadaşlar. Yani bu bir eksilmeye yaşıyor. Şimdi bu motosikletin bir arızası olduğundan veya bir sorunu olduğundan dolayı kaynaklanmıyor. Bu doğal, yani olması gereken bir şey.
Ee, daha iyi anlayabilmeniz için basit bir örnek vereyim. Ee, rahmetli Barkın abiyi de buradan rahmetle anıyoruz. Ee, altın elbiseli adam bin R iki bin on iki modelini tanıtırken e, yanlış hatırlamıyorsam ya iki bin on ikiye kadardı ya iki bin on ikide içinde dahildi. Tam bilmiyorum. bin kilometrede bir litre yağ eksiltiyordu arkadaşlar. Orada kendi verdiği değerlerdi. Şimdi arkadaşlar motosiklet neden yağ eksiltiyor? Birinci sebebi anlattığım gibi buradaki e, hava kanalından piston basıncını ve e, yağı soğutmak için konulan buradaki kanaldan, yani şurada görünen şu borudan, kanaldan buhar olarak yağı atması arkadaşlar. İkinci nedense e, bu bir nevi e, arızaya işaret, bir nevi de kronik sorun arkadaşlar. Şimdi motosikletlerimizi şöyle ben size yakından görebilmeniz için şu alttaki delikleri görmüşsünüzdür bakın. E, şuradaki delikler yağ sekmanının delikleri arkadaşlar. Şimdi yağ sekmanı nasıl görev yapıyor? Piston nasıl çalışıyor? Arkadaşlar piston her yukarı aşağı indiğinde e, gömleği yağlama yapar. Bunun sebebi etekler sürtünmeden dolayı, yani şu eteklerin sürtünmeden dolayı aşınma görmemesidir. Bu nasıl oluyor arkadaşlar? İşte bu yağ kanalları bunun e, yağ kanalının altından, yani yağ sekmanının altını komple yağ basıyor. Şimdi bu aşağıya iniyor, yağı alıyor, yukarı çıkıyor arkadaşlar. Yani yukarı çıktığında gömleğe komple yağ alıyor. Aşağı inerken bu sekmanlar tekrar yağı aşağı topluyor. Şimdi bu sekmanlar e, C B F yüz elliden örnek vereyim. Bu C B F yüz elli kronik olarak sekmanları çok ince. Ve yağı tutamıyor arkadaşlar. Yanma odasına kaçırıyor. Zaten mavi bir duman. Yağ eksiltmeler işte bin kilometrede e, bir litre yağ, bir buçuk litre yağ. Benzinle beraber yağ iki zamanlı gibi kullanıyorlar o motoru. Arkadaşlar yağ eksilten motor eğer yağı sıkla konulursa, yani dumandan rahatsız olmuyorsan, yani yağlama yapan motorda aşınma olmuyor. Onu da söyleyeyim size, yani piston gömlek ömrü daha uzun oluyor ama uzun bir yere giderken adam sürekli yan basacak yani. bin beş yüz kilometre bir yola gitti, iki bin kilometrelik bir yol yaptın. O ara yağlama yapmadın, motor paket oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sekmanlar e, yağı tutamadığı zaman bu yanma odalarına, yani o duvara sürtünüyor ya yağ. Şimdi bu üstteki iki sekman basınç sekmanı. E, yağı tutacak kadar ince değil. O yüzden bu alttaki sekmanlar ince oluyor ki şöyle düşünün.
E, bir bıçak olduğunu düşünün. Bıçakla beraber bir şeyi kazıyın. Yani bir zemini e, kazıyın. Böyle pürüzsüz bir şekilde alırsın. Ama bir de onu balta gibi ağzı kalın veya satırla kazımaya düşün. Ağzı daha kalın olduğu için e, iz yaparak bırakır. Yani sekman ince, yağ sekmanları ince olması gerekiyor. Ama haddinden de fazla ince olursa arkadaşlar kaçırma yapıyor. Şimdi bu sekman e, diyelim ki çok ince değil olması gerektiğinde ama motor elli bin yetmiş bin yapmış. Bu Japon motorları için ben bahsediyorum ya da yüz bin yapmış. Ama yağ yakmaya başlıyor. Bunun sebebi de arkadaşlar belli bir sürenin üzerine çıktığı için yağ pistonları, yani yağ sekmanları, pistonları dedim pardon. Yağ sekmanları arkadaşlar bir artık görev göremiyor. Çünkü bir aşınma olmuş, yıpranma olmuş, kaçırmaya başlıyor. Yağ eksiltme sebepleri budur arkadaşlar. Yani bunun yağ sekmanıyla e, arızalı bir durumda e, yağ sekmanı, hani bu e, C B F'lerde komple kaçırıyor, ben biniyorum ediyorum diyenler olacak. Ya arkadaşım motorun kaderi o zaten, o şekil bineceksin. O motoru alan o şekil kabul edecek. İki zamanlı gibi binecek ona artık. Yani neredeyse iki zamanlı bir mezgada yağ yakıyor. Yani mezlerin e, yağlama sistemi haricidir. Bir e, yağ deposu var. Doldurursun yağı. Oradan yağlama çeker. Hani e, aklınıza mobiletler gelmesin benzine yağ döküyor. Her motoruyla çalışmıyor iki zamanlılar. Şimdi bunlar da aynı o şekil olmuş. Ama bozuk anlamına gelmiyor. E, ama sağlam, yani düzenli çalışıyor anlamına da gelmiyor. Şimdi anlattığımız gibi arkadaşlar iki sebep. E, doğal süreç, yani doğal derken mekanikte sorunsuz bir şekilde olan süreçte eksiltme ne kadar olur? iki yüz gram, üç yüz gram olabilir. beş yüz gram da olabilir. bir litre de olabilir. Hani bilemezsin onu. Onun sebebi motorun e, hararet yapıp hani aşırı hızdan dolayı yağın ısınması veya yağın özelliğini kaybettikten sonra buharlaşmaya gitmesinden dolayı buradan atılan kısımda yağın buradan atılması arkadaşlar. Zaten bu hava filtresine bağlı. O da yanma odasına falan gidiyor, yakıyor, gidiyor onu buhar olarak. E, duman atıyor diyorlar, mavi atıyor diyorlar. Şimdi bu doğal bir süreç. Hani motorun doğal dediğimiz, gene tekrar düzelteyim, motorun sağlamlık açısından olması gerektiği bir şey. Ama motosikletin e, aşırı yağ yakıp tüketiyorsa bunun sebebi arkadaşlar yağ sekmanlarının iş görmemesi veya çok kalitesiz olması. Yani yaparsın üç binde yakarsın. Şöyle söyleyeyim size, bu motosiklet e, bilen biliyor şu an yüklendi. Tam yüklenmiş. Yani bu makine, şuna girdiğim değerleri hiç kimseye girmedim. Bu makine tam yüklenmiş bir hali. Bu daha önce C B F pistonlarla yüz elli kilometre hızı gördü. Ve yükleme yüzde kırktı. Şu an yüzde seksen yükleme yaptık. yüzde kırktayken yüz elli yüz altmış kilometreyi gördü. Ama size şunu söyleyeyim.
E, C B F pistonlarında üç bin kilometreden sonra açık egzozda mangal yaparcasına duman. Yani bir çalıştırıyorsun, aman Allah'ım, iki zamanlıdan daha çok bir duman. Sırf C B F pistonlarının kronik sorunu yağ sekmanlarının çok ince ve kalitesiz olmasından kaynaklanıyor. Başka hiçbir şey değil. Ee, toplamak gerekirse arkadaşlar, motosiklet sorunsuz motosikletler de yağ eksiltir. Eksiltme sebebi dediğimiz gibi kalitesiz yağlar. İyi yağlarda da olur tabii ki. Kaliteli yağda da eksiltme oluyor. İyi kalitesiz yağlarda gider işte o ne bileyim motorandı, işte farklı farklı markalar var. Onları atarsan bin kilometrede eksiltmeye başlarsa Motul atarsın üç bin kilometrede eksiltmeye başlar. Ama muhakkak eksiltir. Eksiltme sebebi iki sebep motosikletlerde dediğim gibi e, sorunsuz nedenlerden dolayı, hani hatasız nedenlerden dolayı eksiltme sebebi iki nedenden. Bunun birincisi e, motosikletin yağının kalitesinden dolayı, ömrünü tükettiğinden dolayı, e, daha görev göremediğinden dolayı buhar olarak atılması. İkinci nedeni ise e, yağ çok kalitelidir ama motosiklet sürekli sıkıştırılıyordur. Yağ soğutmalı, yani motor yağ soğutmalı değildir. Yağı e, yeterince soğutamıyordur. Buhar olarak atılıyor. Yani özelliğini belli bir ısının üzerinde kaybedip buhar olarak atılıyordur. Bunlar e, sağlam motorlarda görülecek şeyler. Ama sağlam motorlarda görülecek şeyler dediğim gibi yağ sekmanından dolayı, yağ sekmanı dandikleşip e, aşınmaşı, aşınmadan dolayı, işte kendinin görev göremediğinden dolayı, yetersizliğinden dolayı yanma odalarına yağı kaçırmasından dolayıdır. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız likelamayı unutmayın. Bize destek açısından video, e, abone olursanız, bildirim butonlarını açarsanız sevinirim. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dileriz.